Günaydın arkadaşlar. Nerede miyiz? Hala dünkü akşamki yerdeyiz. Saat 5.30. Evet, yavaş yavaş hazırlanıyoruz. İstikamet Paris. 2 saat yolumuz var. Yollarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, günaydın arkadaşlar. Hızlı kahve yapıyoruz. Şu şekilde. Kahvemizi de termosumuza koyuyoruz. Soğumuyor. Şu şekilde. Nescafe yapıyoruz. Nescafe arkadaşlar. Evet. Kaynamasına az bir şey kaldı. 10 dakika sonra start ederiz. 6'yı 10 geçiyor. Tam 8'de falan orada oluruz herhalde. Yollarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Arabayı bir kontrol edelim. Neyi var neyi yok. Bakalım. Ay, ay, ay. Burada benim bir kere mazotumu çaldılar. İyi, mazot dolu. Mazot çalınmamış. Abi Fransa çok tehlikeli bir yer. Jilet atmışlar mı? Bakalım. Jilet millet yok. İyi, lastikler de tamam. Arka kapak da tamam. Evet. Bu tarafta tamam. Lambamız da tamam. Bakalım yağma akıyor mu diye. Evet. Her şeyimiz tamam. Evet. Geçiyor. Evet arkadaşlar. Her şeyimiz tamam. Ayağımızı olmaz arkadaşlar.
Kremimizi de sürelim. Hapımızı içelim. Evet. Ses. 3 tane hap kullanıyoruz arkadaş. İkisi tansiyon, birisi kan. ASS, aspirin hapı kullanıyoruz arkadaşlar. <clears throat> 7 tane kullanıyorduk, 5'e düşürttük. Bir de şöyle bir şey kullanıyorum. Bu da ne? Bu da limon, sarımsak ve sirke. Günde 3 defa kullanıyorum. Aha, bu ne gibi burada? Hamburg plakalı yanlış gitmiş peki abi. Bu da benim tansiyonumu dengeliyor. Arkadaş havada iniyor ya. Evet arkadaşlar, yollarda görüşürüz. Haydi bakayım. Start verdik. Ay ay ay, şunları da alalım şuradan. Akşam buralar doluydu arkadaşlar.
Haydi bismillah. Evet. Allah Allah. Buraya durmuşlar, görüyorsunuz mu? Evet, yollarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerimize az bir şey kaldık. Ay ay. Paris'e geldik. Trembeli tarafındayız. Tabi Paris bölge bölge olduğu için Allah'a çok şükür tam girişinde değiliz yani. Girişindeyiz. Paris'in bu Belçika tarafından girişindeyiz. Allah'tan öbür taraflarda falan değiliz yani. Çıkacağız. Oradan sonra Natsonal üzerinden devam. Aha. O neydi? O neydi? Buradan böyle gideceğiz. Evet. Buraya bizi öyle götürüyor.
Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen und in die Straße Route de la Croix au Plâtre fahren.
Bizi döndürüyor. Arkalardan bir yere götürüyor herhalde. Neyse. Biz yolu bildiğimiz için sıkıntı yok. Buralar hala inşaat.
In 400 Metern rechts abbiegen auf die D40.
Evet, bu navinin işi bitti. Tak. Buradan sağa dönecekmişiz. Evet. Biraz geniş alalım. Yollar o kadar dar ki arkadaş, bir de hemen kesici taş kenarlara koymuşlar. Anında tekeri gümlediriz arkadaşlar. Şuna bak, vallahi öyle dar yerler ki. Neyse arkadaşlar, biz geldik. Sonra görüşürüz. Evet, tekrardan günaydın arkadaşlar. Yükümüzü indirdik. Dorsemizi kapattık. Evet, ne yapıyoruz? Çay yapıyoruz arkadaş. Evet, sallama çay yapıyoruz ucuzdan. Mecbur arkadaşlar. Böyle. Buna da dolduruyoruz. İçe içe Ulm'e gidiyoruz. İstikamet Ulm arkadaşlar. Yollarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu arada bir de patronu arayalım ya. Diyelim, soralım bakalım ne.
Hallo Jürgen, Uschi hier, hi.
Eine wunderschöne guten Morgen. Ich bin, Jawohl, ich bin leer.
Guten Morgen, bist du fertig? Alles klar, dann machst du halt soweit die Länge.
Ja, geht so wie geht. Straßburg oder so, denke ich mir mal.
Ja, genau.
Alles klar.
Okay, super.
Ja.
Wissen wir Bescheid. Vielen Dank.
Jawohl, jawohl. Also bis morgen dann. Ciao.
Ciao.
Evet arkadaşlar. Hepsi bu. Haberini verdik. Boş olduğumuzu söyledik. Strasbourg'a kadar gideceğiz. Orada yatarız. Evet, suyumuz da kaynadı. Orada yatarız. Yarın sabah da ondan sonra saat 5'te bir kahve, bir kruso, hadi yallah. Ulm. Evet arkadaşlar, o kadar dar yerler ki vallahi normal değil ya. Şuradan şunu da verelim. Tak. Evet, tak. Evet. Bayağı bir kuyruk var. Kemerimize takalım. Buradan geri getiriyor ama biz arkadan dolandıracağız. Straße sperren werden umfahren. Hangisi? Nerede Straße? Kapalıymış. Ay yavrum ay, şu kamyona bak. Abo. Yüzde yüz bozulmuş kalmış. Buradan dönüyor ama bizim öbür tırın abisi de öbür taraftan dönüyor. Biz yine oradan dönelim ha. 134 kilometre diyor.
Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen.
Evet. Abicim, oraya kötü durdun sen. Yapma, etme, eyleme arkadaş. O kadar dar durum yapmışlar ki arkadaş ya. Normal değiller yani gerçekten.
Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen und auf die D40 fahren.
Olur. Madam buyur. Ay, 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 ay. Jawohl. Evet arkadaşlar. İşimizi bitirdik. Arabamızı boşalttık.
Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen und auf die D40 fahren.
Sağdan, virajdan, içinden, soldan devam edeceğiz şimdi. Evet. Jawohl. Üçüncü çıkıştan çıkacağız şimdi. Evet arkadaşlar, yollarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, Natsonal
Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen und in die Allée des Portes de la Forêt fahren.
N4'e gidiyoruz. Yani buradan döndürüyor döndürüyor ama tırın navigasyonu tabi otobandan götürmeye çalışıyor ama biz Natsonal'dan gitmeye çalışacağız. Parasız otobandan. Parasız yoldan gitmeye çalışacağız. Oradan da gideceğiz. Ne var? Alışveriş merkezi mi var? Evet. Ne diyor? Dön gel diyor. Allah Allah. Evet, burada bir sıkıntı var. Allah Allah. Bir şey de yok. Evet, Allah Allah. Hiçbir şey de yok. N4. Evet, aşağıdan
An der Ampel links abbiegen.
Natsonal 4'e gireceğiz. Evet. Sıkıntı neymiş? Sıkıntı hiçbir şey yok. Allah Allah.
Darton yürü. Allah Allah. Yürü ya, yürü ya, yürü ya. Ne kadar yavaş gittiyse adam, şuna bak ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, nerede miyiz? Antepli bir arkadaşın N4'ün üzerinde Türk restoranı çalıştırıyor. Parkı var, güvenilir. Hatta gece bekçisi de geziyormuş arkadaşlar. Burada. Döneri var. Köftesi var. Çayı var. Yani bayağı şeyler var yani. <laughs> Arkadaşın oraya uğradım. Bir lavaboya gittim. Şimdi bir devam edeceğiz yolumuza. O bir yarım saat molamızı verdik. Kaç dakikamız var? 3 dakikamız var. 3 dakika sonra yola devam edeceğiz Allah izin verirse. Yollarda görüşmek üzere arkadaşlar. Büyük bir kaza oldu ha. Daha yeni oldu herhalde. Bu da geri geri gidiyor. Aa, feci büyük bir kaza oldu. Evet. Yeni oldu demek ki. Vallahi bir tanesi orada yatıyor arabanın. Evet arkadaşlar, büyük bir kaza olmuş. Valla biz de oraya doğru gidiyorum ben de, bakayım bir. Ne var ne yok şöyle bir. Üf, Schmidt. Acayip büyük bir kaza olmuş. N4'teyiz arkadaşlar. Natsonal 4'teyiz. Uf uf uf. Katastrofe. Oo. İnşallah ama bir şey yok herhalde insanlarda da. Araba herhalde kapı tabii yolu kilitledi. Kaldık burada. Neyse. Yollarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle ufaktan bir göstereyim size. Kaza olan şeyi, iki kamyon kafa kafaya girmiş. Ama Allah'tan yaralı falan yok. Şu anda sadece bir adam birisi herhalde. Yani gerçekten çok ucuz atlatılmış. Çok ucuz atlatmış herhalde. Ya telefonla falan mı oynuyordu artık? Neydi bilmiyoruz ki. Abi düz yol ya. Dümdüz yol ya. Şuraya bak. Dümdüz yol ya arkadaşlar ya. Şuraya bak. Evet. Dümdüz yol. Yüzde yüz ya telefonla oynuyordu ne bir şey oluyordu. Araba sola kaçmış. Artık hangisi kaçtı o da doğru yani. Onu da bilmiyorum da herhalde beyazlı biri Polonya, ikisi de Polonyalı herhalde zannedersem. Klaset, schlafen. <laughs> Evet. Vallahi tıra doğru gidiyoruz şimdi. Bakalım ne olacak. Ya bir saate falan açılır herhalde. Zannedersem o M1 fazla hasar görmemiş. O geri geri çıkar. Ondan sonra o yol açılır diye düşünüyorum ben. Onun için bakalım bir. Vallahi işte yürüye yürüye gidiyoruz bizim arabaya da. Aha, bu da namazını kılıyor. Aa, Allah kabul etsin. Vallahi bravo. Adam. Aynen kıble öyle gösteriyordu bak. Evet. Herhalde bizim Özbek falan olanlardan. Aynen öyle. Neyse arkadaşlar. Yollarda görüşmek üzere. Vay be. Yani çarpmışlar. Ha bak. Evet. Ha, bu da kaza yapan araba. Uf, uf, uf. Araba yamulmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaza büyüktü bayağı. Yani ucuz atlatılmış bir büyük bir kazaydı. Bizim 2 saatimize mal oldu tabi. Neyse, yollarda görüşürüz arkadaşlar. Nerede miyiz arkadaşlar? <laughs> Mola veriyoruz arkadaşlar. Mola veriyoruz. Şöyle oturalım dur. Oluyor mu? Oldu. Bomba gibi oldu vallahi. Evet. Çay yapıyoruz arkadaşlar. Çay. Evet. Çayımızı demliyoruz. Ufak tefek şöyle bir şeyler atıştıracağız. Küçük bir salatamız var. Yufkamız var. Hanımın koyduğu. İşte bir şeyler yapacağız. Yağmur da yağ bir şey yapmış ama olsun. Şöyle dolabımızı da göstereyim size bak şöyle arkadaşlar yani. Evet, dolabımız 5 numara 10 yıldız. Evet, Tırsan'ın dolabı. Bayağı benden var. Şarjı oldu olacak.